Haberi nasıl aldınız dayı?
Biz Adana'da öyle sonra duyuldu.
Ne duydunuz? Ne söylediler size?
Anons oldu, bir çarpışma oldu dediler.
Şehidimiz nasıldı? Biraz şehidimizi anlat. Adem.
Buyur.
Nasıldı Adem abi?
İyi adam idi. Kaç senedir uğraşıyordu. Ulukışla'daydı. Ondan sonra da karakola gitti. Karakolda duruyor. Çok da Niğde'deydi. Gelip gidiyordu. Hadise olmuş işte orada olmuş bir şeyler. Görmedik biz Adana'da duruyoruz. Görmedik ki öyle oldu desem böyle desem.
Yarın defnedeceksiniz.
Buyur.
Yarın mı defnedeceksiniz?
Evet, yarın defnedeceğiz. Allah izin verirse.
Söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Yok.
Zanlıları yakalansın.
Tabii yakalansın. Herkes yakalansın. Yakalanmaz olur mu baba?
Devlet yetkililerinden zanlıların yakalanmasını istiyorsunuz o zaman.
Tabii, tabii, tabii. Devletin yakalanmasını istiyoruz, devletin.
Tekrar başınız sağ olsun.
Bir şeydi.
Adem nasıldı? Sen onu anlat.
Adem melek gibi bir çocuğuydu. Kimsenin bir kalbini kırmazdı. Kimseye bir kötülüğü olmazdı.
Abdestli namaz.
Abdestli namazı günde Yasin'ini okumadan çıkmazdı. Abdestliymiştir gittiğinde. Adem'in 3 tane çocuğu var. Kızı da Yasin'li oğlum.
Polisiydi çocuğum, polis.
Karısı da Yasin'li. Kızım Yasin okumadan çıkma kapıdan derdi Adem. Adem, Adem vay. Benim Hızır'ımıydı, meleğimidi benim. Hızır'ımıydı, akuzum Hızır'ımıydı.
Sana haberi kim verdi teyze?
He?
Sana haberi kim verdi?
Kayınbabası televizyondan izlemiş de o verdi haberi. Bana demedi, öldü demedi bana. Çatışmaya girmişler dedi, bana öldü demedi. Ben o durur muydum burada? Görürdüm, yürü yürü, yayan giderdim onlara, yayan giderdim, tepelerdim onları.
Yayan giderdin şeye.
Ah okur yazarlığım olsa, okur yazarlığım olsa onu bana hak ederim o hükümeti ben. Okur yazarlığım yok, ne fayda. Vay! Allah benim canımı böyle ciğerimi yaktı. Hükümetin kendi ciğeri de böyle yansın. Böyle yansın.
Tövbe tövbe.
Yok derim, derim ona bir çare bulamaylar derim.
Hepsine bulacak.
30 sene şehit hapis çıkardılar da onu da çıkardılar. 30 milyon adamı çıkardılar da onu da yediler.
Verme ah benim okur yazarlığım olsa.
Ha hor oldu.
Oh, vallahi hükümet öyle şey.
Ölen çocuk, ölen çocuk kendi öldürdü. Bunu şeyler, polisler şeyler öldürdü.
Polisliğe ne zaman başladı bu?
He?
Polisliğe ne zaman başladı? Kaç yılında?
3 senesi kaldıydı şey olmaya, emekli olmaya.
Üç tane çocuğu vardı, kız çocuğu ufacık ufacık.
3 senesi kaldıydı emekli olmaya. Anne emekli bitsin gideceğim, çıkacağım bu işten diyordu. Bu işi sevmeyeyim diyordu. Boşunda ama memuru salmamış. Çıkacaktı, tayin istedi. Boşunda, başında kimse onun başı. Adem çıkma senden dürüstlik bulamam demiş. Çıkma Adem demiş. Çıkacaktı, Adana'ya kaldıracaktı tayini. Ah kocacığım ben. Ciğerimi yaktı benim, yaktı. Yaktı benim meleğimin ciğerini, yaktı. Yaktı meleğimin ciğerini, yaktı. Böyle sabah saat 9 muydu neydi, en son benimle konuşmuştur o. Vay. Her şeye çare. Suçu bile yoktu canım. Haberi yoktu, suçu yoktu canım. Nasıl kıydınız canım? Nasıl kıydınız? Nasıl kıydınız? Yani nasıl kıydınız? Nasıl, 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 nasıl?
Allah rahmet eylesin. Başınız sağ olsun. Başınız sağ olsun.
Tamam, bırakın tahtaları, boş verin. Aşağıda tutun arkadaşlar, o şekilde getirin. Şu an başını bu tarafa alacağım. Evet. Tamam. Arkadaşlar ortalık zaten çok şey değil. Tamam.
Yana doğru dizilin arkadaşlar. Uzayabilir. Doğu batı yol her tarafta her tarafta.
Şuraya koy. Önüne abi şuraya koysana.
Bu tarafa koyuyor.
Ha kardeş oraya koy. Ters. Baksana. Tabuta girmeyin.
Ölümsüzlük güzel bir şey dedik ama o ölümsüzlüğe yolcu edeceğimiz bu kardeşimizi ölü gibi biz saygı duyarak inşallah yerine koyacağız. İslam'a yakışır, töremize yakışır bir şekilde usulümüze uygun, taşkınlığa meydan vermeden, efendim lüzumsuz şeylere meydan vermeden, ona saygı duyma babında bunu yaparak hem de inşallah görevimizi ifa edeceğiz. Efendim cenaze namazını kılacağız. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Şehidimizin ve bütün şehitlerin ruhu için üç İhlas bir Fatiha okuyalım efendim. Değerli kardeşlerim, bu kardeşimizden memnun musunuz?
Allah rahmet eylesin.
Razı mısınız?
Allah rahmet eylesin.
Razı mısınız?
Allah rahmet eylesin.
Ahirete ait hak ve hukukunuzu helal ettiniz mi?
Helal olsun.
Helal ettiniz mi?
Helal olsun.
Helal ettiniz mi? Rabbim helalliğinizi, şahitliğinizi kabul buyursun. 40
O hakkını helal etsin bize. O bu memleketi bu hale getirenler utansın.
Tamam.
Ciğerleri yansın bunlar gibi herkesin de. Helal etsin şehidi. Kur'an okunuyor. Hocamıza doğru konuşsun.
Tamam.
Bakandan korkmadan konuşsun.
Evet.
Onlar bize helal
Evet. Ruhuna El Fatiha
Şehitler bize hakkını helal etsin. Şehitlerin hakkı helal olsun AKP'ye.
Ruhuna Fatiha diyecek.
Şehitlerin hakkı bakanlara da zehir zıkkım olsun. Haram olsun.
Abi, abi, seni bu için yaptık abi, polis. Abi, seni bu için yaptık abi, polis abi. Abi bırakmam ya, bırakmam abi, ben götüreceğim. Abi ben götüreceğim.
Mehmet.
Abi ben götüreceğim.
Abi dön. Gel. Döneceğiz mi? Dönün abi, olduğunuz yere dönün abi. Abi aradan çıkın siz. Aradan çıkın. Köşeden abi, baştakiler tutsun yavaş. Yavaş yavaş, yavaş yavaş. Yavaş yavaş. Allah razı olsun. Tamam kardeşim. Müsaade edin abi şimdi açalım.
Abi önünü açın babaannesinin, önünü açın. Aç abi aç.
Babaannesi bir geçebilir mi? Babaannesi geçebilir mi?
Lütfen biraz geri.
Teyzem, gitti geç.
Değerli kardeşlerim, şu kabrin başını birazcık boşaltalım. Lütfen.
Arkasını doldur. Hiç acele etme.
Arkadaşlar bir kürek atan bıraksın çekilsin, kalabalık. Bir kürek atan çekilsin. Abilerim, kürek atan çekilsin geriye doğru.
والشمس تجري لمستقر لها ذلك تقدير العزيز العليم. والقمر قدرناه منازل حتى عاد كالعرجون القديم. لا الشمس ينبغي لها أن تدرك القمر ولا الليل سابق النهار.
Bilmişler koskoca koltuklarda küçük küçük adamlar oturuyor. Aynen öyle.
Şeyi de saygılı.
Burayı açın ya. Bir dakika bir açın burayı. Açın yol açın.
Yol açın. Ya olmaz. Yol aç. Yol aç. Yol aç. Aç.
Aç orayı aç çevik aç.
Arkadaşlar yol açın. Ben diyeyim ne olacak? Dediğiniz bir şey mi var? Niye mi susturacaksınız?
Neyse. Murat. Ali çevik kuvveti toplayın.
Herkes susturuluyor. Herkes susturuluyor. Kaymakam tarafından susturuluyor hem de. Herkes susturuluyor. Konuşacağımız yer zaten 30 Mart bizim. Herkes orada verecek cevabını.
Hadi Ahmet, hemen toparlan hadi.
Ya ablacığım 30 Mart'tan buranın ne alakası var?
Şov değil bu. Şov değil bu lütfen. Bu şov değil. Bu şov değil. Bu şov değil. Siz şov diyemezsiniz. Ben siyaset yapmıyorum ben burada. Ben yapmıyorum.
Ya tamam da niye
Ya kimin olduğunu bilmiyorum ama.
Siyaset mi yapıyorum ben?
Hayır, hayır, hayır. Benim cenaze biz hallederiz. Tamam.
Bırakın. Cenaze yerinde tartışılmaz.
Cenaze mi burası?
Nereye şikayet ediyorsanız
Aklınızı başınıza alın, ayıp be.
Hayret bir şey. Milletin acısı.
Siyaset yapacak geldi, bizim acımız içimizde. Yeter ettiniz. Yürü.
Bağırıyorsunuz orada.
Ayıp ya. Sabahtan beri bağırıyorsun.
Hayret bir şey ya.
Ya yakışır mı abi cenaze evinde bu ya?
Kardeşim yok.
Siyaset mi yapıyorsunuz, cenaze evinden mi geliyorsunuz ya?
Partiden şikayetçiysen git partini şikayet et. Ya başka birini şikayet et. Gelmişsin burada şey yapıyor.
Vallahi herkesin acısını derinden yaraladılar. Ayıp. Bir kendinize yönetün şu cenazeyi.
Hangisi?
Kim o? Kim o ya?
Ya kadınlar ya.
Kadınlardan birkaçı tamam.
Sen boş.
Kapandı.
Dur ben de şuraya bir tane yapayım bakayım.